Merhaba arkadaşlar, ben kombi kart tamircisi. Buderus marka GB12 model kombide hiçbir çalışma belirtisi yok. Ekranda görüntü yok. Hiçbir şekilde elektrik enerji yokmuş gibi tepki veriyor. Bu genelde %90 anakart ile alakalıdır. Kartı görmüş olduğunuz şekildedir. Kombinin önüne geldiniz. Şartelini açtınız ama ekranda hiçbir görüntü vesaire yok. Prizinize bakarsınız ya da sigortanıza enerji olup olmadığına. Enerji varsa %90 anakart ile alakalıdır. Anakartın tamiratı yapılmaktadır. Maliyeti uygun olur arkadaşlar. Bana gönderebilirsiniz. Garantili bir biçimde tamiratını yapabilirim. <coughs> Ne gibi arızalar vardır? Burada entegre patlar, kondansatörlerde sıkıntı olur. Bir sürü nedenden dolayı yapar bu arızayı. Besleme arızası olabilir. Kartın burada iki adet cam sigorta vardır. Bunlar da atmış olabilir. Ama bunlar attıysa büyük ihtimal kartta sıkıntı vardır. Yani tavsiyem değiştirmemeniz yönündedir. Yani karta şöyle bir bakın, gözle görülür bir yanık vesaire yoksa değiştirebilirsiniz. Ama onun haricinde değiştirirseniz karta daha fazla zarar verirsiniz. İkinci defa sigorta atmasında daha fazla zarar verebilir. Kart yapılamayacak duruma da gelebilir. <clears throat> Dediğim gibi kartı tamir ettirmek isterseniz bana yollayabilirsiniz. Türkiye'nin her yerinden ulaştırabilirsiniz. Anlaşmalı kargom vardır. Yerim İstanbul Ümraniye Namık Kemal Mahallesi'ndedir arkadaşlar. Açıklama kısmında telefonum yazıyor. Adresim yazıyor. Maddi gücünüz varsa sıfır kart da alabilirsiniz. O size kalmış. Tamiratını yaptırmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz.